Gençler Ders Zinciri kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Hocanız. Bir önceki videoda benzerliği anlatmıştım sana. Eşlik ve benzerlik zaten beraber olan bir konu. Eşlik bitti. Şimdi benzerlik var sırada. Benzerliği işleyeceğiz. Eşlikten biraz daha uzun olacak. Sınavda da zaten büyük ihtimal soru gelirse hani eşlik mi benzerlik mi derseniz ben benzerlik geleceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Daha önemli bir konu olduğunu varsayıyorum. Anlatacağım. Normalden bir tık daha uzun sürebilir yani eşliğe göre. O yüzden hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Bu arada abone değilsen abone olmayı unutma. Videoyu beğenirsen de artık like atarsın. Hadi biz başlayalım. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar eşliğin tanımıyla başlıyorum. Eşlik diyorum pardon, benzerliğin tanımıyla başlıyorum. Ne yazıyor? İki çokgenin karşılıklı ölçüleri eşit ve karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbiriyle orantılı ise bu iki çokgene benzerdir denir. Hani tanıma çok takılma, ben sana ne olduğunu anlatacağım zaten. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenarlarının uzunlukları orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Biz arkadaşlar bunu K ile gösteriyoruz. Bilgin olsun. Kitaplarda, sorularda görürsen bu K ne diye bil ki bu benzerlik oranı, detaylı bir şekilde birazdan göreceğiz. Benzerlik bakın şu işaretle gösteriliyordu. Eşlik nasıldı arkadaşlar? Eşittir deyip üzerine bunu koyuyorduk. Bu ifade eşittir oluyordu. Eşittir olmayıp sadece bu olursa ne oluyormuş? Bu da benzerdir manasına geliyormuş. Aşağıda diyor ki eş şekillerin benzerlik oranı 1'dir. Yani tamamen aynı şekillerse arkadaşlar bunların benzerlik oranı 1. Benzerlik oranı 1 olan şekillere de biz eştir diyeceğiz. Çünkü birbirinin aynısı. Aynı olanlara eş diyorduk zaten. Şimdi bana altta şekil vermiş. Şekli görüyorsun. Bak ABC üçgeni ile KLM üçgeni var. Hemen şöyle yazabilirim bak. A, B, C'yi aynen yazdım. Benzerdir diyorum. Neye? Sıralamaya çok dikkat ediyorsun. A ile başladım. A bak arkadaşlar açı var. Tek çizgi var. Burada tek çizgi olan K harfi yani K. Yazdım. Arkasından B yazılmış burada. B 90 derece. Burada B 90 derece olan L olduğu için demek K, L, M üçgeniymiş. Şuraya üçgen işaretlerini de yapalım. Demek ki ABC KLM'ye benzerdir diyorum. Şimdi detaylı bir şekilde etkinliklerde daha iyi anlayacaksın. Şimdi arkadaşlar birinci etkinliğimdeyim. Birinci etkinlikte yine arkadaki kareleri göremiyorsun sen. Ben o yüzden o arkadaki kareleri göstermek için sana hemen kalemimi şöyle ayarladım. Şöyle arkadaşlar şunları şöyle birazcık karalayayım ki hani arkadaki kareleri hesaplaması kolay olsun. Hani geçen videoda söylemiştim zaten, akıllı tahta uygulamalarında bazen bu kareler tam çıkmayabiliyor ama bu şekilde en azından çözüm bulabiliyoruz. Şimdi hemen yine ben tekrar kalemi ayarladım. Diyor ki aşağıdaki kareli kağıtta verilen çokgenlerin hangilerinin benzer olup olmadıklarını belirtin ve oranları da yazın diyor. Şimdi arkadaşlar şuranın uzunluğu ne? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buna benzeyen bir tane üçgen bulmaya çalışacağım. Üçgenlere baktığımda E ile K'yı gördüm. K'yı deniyorum. 1, 2, 3.
Kısa kenarı da 1. Hemen iki üçgene bakıyorum. A'daki kısa kenarım 2. K'daki kısa kenarım 1. 2'ye bölünmüş. Tamam, uzun kenarlara bakıyorum. A'daki uzun kenarım 6. K'daki uzun kenarım 3. Bu da 2'ye bölünmüş. O zaman diyorum ki A ile K birbirine benzerdir ve bunların benzerlik oranı ise 2'dir. Çünkü 2'ye bölünmüş, 2 ile çarpılmış gibi düşünebilirsin. Başka bakalım. Tabi bakmadan önce tek tek uzunlukları yazayım. Mesela şuna bakalım. 1, 2, 3, 1, 2. Hemen C'ye bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar kısa kenar 2 idi, 4 oldu. 2 katına çıktı. Uzun kenar 3'tü, 6 oldu. Bu da 2 katına çıktı. O zaman diyorum ki C ile de D benzerdir. Benzerlik oranı yine 2 kattır, 2'dir. Yani K eşittir 2'dir diyeceğim. Başka ne var diyor bakalım. Hemen bir tane daha bulalım ve bırakalım. Şu paralel kenarlara bakalım. 1, 2, yanlamasına 1. Mesela şuna bakalım yanlamasına. Pıt pıt 2, 1, 2, 3, 4. Güzel. Bak 1'di 2 oldu. 2 katına çıktı. 2 idi 4 oldu. Bu da 2 katına çıktı. O zaman diyebilirim ki ben H ile M benzerdir. Benzerlik oranları da 2'dir. Hemen diğer etkinliğime geçiyorum arkadaşlar. Diğer etkinliğimde ne yazıyor? Aşağıda şekillerin benzerlerini verilen benzerlik oranlarına uygun olarak altlarına çizin diyor. Arkadaşlar benim çizim yeteneğim çok yok. Olduğu kadarıyla çizeceğim. Bakın K 1 bölü 4 diyor. Yani 4'e böl diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4'e böldüğümde 2 olur. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 4'e böldüğümde 1 olur. Şöyle çizdiğimde hani burası 2 birim, burası 1 birim olan bir şekil ortaya çıkar. Bunlar birbirine benzerdir olur. Benzerlik oranları da 1 bölü 4 olur. Şimdi arkadaşlar bu diyor ki benzerlik oranı bu sefer 2'ymiş. 2 katına çıkartacağım. Bakın şuradan başladığımı varsayın. Elimi koydum. Normalde ne yapmış? 2 tane yukarı çıkmış. Benzerlik oranı 2, yani 2 katına çıkartırsam 4 olur. 1, 2, 3, 4. Mesela şöyle. Sonra yanlamasına 2 gitmiş. Biz yanlamasına 4 gideceğiz. 1, 2, 3, 4 oldu. Sağ tarafa doğru 1, 2, 3, 4 gitmiş. 2 katı 8 gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu arada tahmini çiziyorum. Herhangi bir kutu kare mare yok. Şekil böyle yamuk çıkabilir. Bakın buranın uzunluğu 4. 2 katı olan 8 gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve sonra bu ikisini birleştirmiş. Ben de ne yapıyorum? Bu ikisini birleştiriyorum. Diyorum ki işte bu A şekli olsun, bu B şekli olsun. A şekli B şekline benzerdir. Benzerlik oranları da 2'dir. Çünkü zaten bana 2 olarak verilmiş. Şimdi etkinlik 3'e geçtim arkadaşlar. Yine oradaki kareleri göremediğim için ben böyle oraları şöyle bir karaladım, çizdim size. Kareli kağıtta her biri farklı renkte boyanmış 8 geometrik şekil verilmiştir. Buna göre eş ve benzer olanları diyor belirtin diyor. Şimdi 3 ile 4 aynı. Direkt gördüm zaten ben. O zaman diyorum ki 3 4'e eştir. 1 ile 2 de arkadaşlar birbirinin aynısı gördüğünüz gibi. Tam ortadan 2'ye bölünmüş. O zaman diyorum ki 1 ile de 2 eştir. Tamam. 5 ile 6'ya bakıyorum. Bak 5 ile 6 da birbirinin aynısı. O zaman diyorum ki 5 ile 6 birbirinin aynısı, yani eştir. Son olarak da 7 ile 8 tam ortadan 2'ye bölünmüş. Demek ki 7 ile 8 birbirine eştir. Şimdi bana bu diyor ki eşleri ve benzerleri bul. Ben eş olanları buldum. Şimdi benzerleri bulabilmek için kenar uzunluklarının ölçülerine bakmam lazım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bak 4'e 4 burası. Şu aşağıdaki büyüklere bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanlış saymış olabilirim diye bir daha sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanlış saymamışım. Demek ki arkadaşlar burası 9, burası 8. Bunlar benzer olmadı. Hemen şuna bakayım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Süper. Bak buldum. 3'e 3. Bak arkadaşlar uzun kenar arkadaşlar 3'e düşmüş. Bu da 4. Bu da 3'e düşmüş. O zaman diyebilirim ki 3 ile, pardon işaret yanlış oldu. 3 ile 4, 4 diyorum ya. 3 ile 6 birbirine neymiş? Benzermiş. O zaman 3 ile de 5 birbirine benzerdir. Aynı mantıkla 4 ile 5 de birbirine benzerdir. 4 ile 6 ile de birbirine benzerdir. Niye? Zaten 3 ile 4 birbirinin aynısı. Eğer 3 5'e ve 3 6'ya benzerse aynı şekilde 4 ile 6 da birbirine benzer olur. Hemen asıl sorularıma geçiyorum yavaştan. Aşağıda verilen KLMN ve PRST yamukları birbirine benzerdir demiş. Arkadaşlar K, L, M, N, P, R, S, T'ye benzermiş. Yapacağın şey şu. Buranın ilk iki harfi buranın ilk iki harfine, yani uzunluklarına eşit olacak. Şimdi buranın KL uzunluğu kaç? 24. O zaman 24'ü yazıyorum. Bölü diyorum. Unutmayın bak bunu çok iyi anlayın. Buranın ilk iki harfi buranın ilk iki harfine eşit olacak. PR kaç arkadaşlar? PR bilmiyorum X. Eşittir diyorsun. Benzerlik oranlarını yazıp böyle 24 bölü X bilmem ne bölü bilmem ne bilmem ne bölü bilmem ne, bunları da birbirine eşitleyip devam ediyorsun. Şimdi bana burada LM'yi vermiş. LM arkadaşlar burada ikinci ve üçüncü harf. O zaman buradan ikinci ve üçüncü harf ne? R ile S. O zaman R ile S'ye bakıyorum. 27. O zaman burada 18'di. Burada 27 idi. Hemen yazdım. 18 bölü 27. Artık içler dışlar çarpımı mantığıyla soruyu çözebilirim ama öncesinde bir sadeleştireyim. 9'a böldüm 2. 9'a böldüm 3. Tamam, artık içler dışlar çarpımı yapıyorum. 24 ile 3 çarptığımda 72 yapacak. Eşittir 2 tane x yapacak. İki tarafı da 2'ye böldüğümde x eşittir 36 olacak. 36 ile cevabım, x'i soruyor zaten arkadaşlar. Hop işaretlemiş. Ben test sandım bir an 36 ile cevap AB diyecektim. Alıştırma olduğu gözümden kaçtı. X'in 36 olduğunu gördük.
Şimdi aşağıda verilen ABE ile ACD birbirlerine benzerdir. Buna göre x nedir diyor. Bundan önce arkadaşlar şöyle içindekiler değil beyaz tahtayı açıyorum. Sana hemen buradan bir şekil çizeceğim. Üçgen şekli. O şekli beraber yorumlayalım. Şimdi hemen şuradan da bir doğrumu çizeyim. Nerede şekillerden hemen şöyle. Arkadaşlar bu çizdiğim doğruyu alttaki ile paralel olacak şekilde düşünün. Ve benzerliğin bir tane formülü var bu sene göreceğin. O formül de bu. Diyor ki şu alttaki doğrular birbirine paralelse diyor. Arkadaşlar benzerlik oranı şu. Şunun şuna oranı bunun buna oranıdır. Ve aynı zamanda yatay uzunluklarında birbirine oranıdır. Harf vererek anlatayım. Mesela bu A olsun, burası B olsun, burası C olsun, burası D olsun, burası E olsun, burası F olsun. Şimdi bakın elimi mouse'u takip edin. A'nın A bölü mouse'u takip et. B'ye değil. Bunu yanlış yapabiliyorsun. Hemen diyorsun ki A'nın B'ye. Hayır bak. A'nın hepsine yani A artı B'ye eşittir. Sağ tarafa geldim. C'nin hepsine yani C artı D'ye eşittir. E'nin alttakini vermiş F'ye. Şunu unutmazsan benzerlikle ilgili soru yanlış yapmazsın, hata yapmazsın. Bu kadar. Başka herhangi bir bilgi yok arkadaşım. Şimdi ben geliyorum tekrardan o etkinliğime. Hatta bir tane de büyüteyim. Ben üçgeni böyle vermiştim. Böyle böyle. Bu bana yatay vermiş. Değişir mi? Hayır değişmez. Ne yapıyorum? Bak tepe noktadan başlıyorum bak. Bunun buna. Bunun buna ve bunun da buna diyeceğim. Soruyu çözeceğim. Tabii sen bu tarz bir soru verildiğinde daha benzerlik oranını kurmadan şöyle bir soruya bak. Ben bu soruyla ilgili herhangi bir şey yapabilir miyim diye bir düşün. Şimdi arkadaşlar bakın. 4'ün hepsini hemen yazıyorum. 4'ün 4, 8 daha 12 yapar. 12'yi eşittir. Şimdi şurayı bilmediğim için buraya y diyeyim. X demiyorum çünkü x'i burada yazmış. Benim benzerlik kurallarıma göre y'nin de 9'a oranı olacak. Hemen yazıyorum. Y'nin 9'a. Peki ben buradan y'yi bulabilir miyim? Evet bulabilirim. Hemen sadeleştiriyorum. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 3. Bakın 3 9 olmuş. O zaman 3 katına çıkmış. O zaman bu da 3 katına çıkarsa ne olacak? 1 kere 3 3 olacak. Demek ki arkadaşlar şurayı siliyorum. Y yerine 3 yazıyorum. Bak şimdi güzel arkadaşım. Şurada ne gördün? Şunu görmüş olman lazım. Bak 3, 4, Neydi? 90 derece de var. Özel üçgen Pisagor 5. Demek ki 3, 4, 5 üçgeniymiş. X'i de bulmuş oldum. Hani benzerlik sorusunun içine Pisagor katmışlar. Böyle çıkabilir mi? Evet, çıktı zaten. İleride de çıkabilir. O yüzden böyle dikkatli ol o kısımlara. Şimdi son 3 tane alıştırmam var. Onları da çözeceğim ve benzerlik konusunu bitirmiş olacağız. ABCD ile KLM neymiş? Bunlar birbirine neymiş? Benzermiş. Bana neyi soruyor? LMNK'nın çevresini soruyor. Yapalım. Şimdi burada uzun kenar arkadaşlar ne? 60. O zaman oranlıyorum. Bakın 60'ın, hatta aşağı yazayım. 60'ın, burada uzun kenarı bilmediğim için x diyorum. X'e eşittir. Kısa kenarın uzunluğu kaç? Altta yazıyor 40'ın. Burada kısa kenarın uzunluğu kaç? 24. 24. Hemen ne yapıyorum? Bak sadeleştirmelerimi yapıyorum. 10'a böldüm 6. 10'a böldüm 4. 4'ten 24'e gitmek için 6 ile çarpman gerekiyor. O zaman buradakini de 6 ile çarparsam 6 kere 6 ne olur? 36 olur. Demek ki arkadaşlar KLMN'nin uzun kenarı 36'ymış. Bana diyor ki KLMN'nin LMNK'nın aynı şey. Çevresini bul. 36, 24 daha burası 60 yapar. O zaman burası da 60 yapar. 60, 60 daha 120 yapar. Hemen ikinci soruma geldim. Yukarıda verilen üçgenler arasında ABC, DEF ilişkisi varmış. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın demek ki AB kenarımla DE kenarım birbirine orantılı olacak. AB'nin uzunluğu 6 bölü DE'nin uzunluğu Y. 6 bölü Y eşittir. Şimdi ikinci harflere bakıyorum. B ile C'nin uzunluğu E ile F'nin uzunluğuna orantılı olmalı. B ile C'nin uzunluğu 15 bölü E ile F'nin uzunluğu 12 eşittir. Son olarak da üçüncü harflere bakıyorum. Yani birinci ile üçüncüye. A ile C'nin uzunluğu, AC'nin uzunluğu X bölü. Bu sefer buradan 1 ile 3. harfe bakıyorum. DF, DF'nin uzunluğu 10. Tamam, süper buldum. Sadeleştireyim. Burada arkadaşlar tek bildiğim yer 15 ile 12 olduğu için onları sadeleştiriyorum. 3'e böldüm 5. 3'e böldüm 4. Güzel. Şimdi burayı 5 buldum. Burayı 4 buldum. Şurada ayrı bir benzerlik yapacağım. Oran orantı yapacağım. Hemen kalemi değiştiriyorum. İkinci olarak da şurada ayrı bir oran orantı yapacağım. Ve soruyu çözeceğim. Hemen yan tarafta işlemlerime başlayayım. Birinci bulduğum 6 bölü y idi. Eşittir 5 bölü 4'tü. Çarparsam ne olur? 6 kere 4 24. Burası da 5y olur. İki tarafı da 5'e böldüğümde tık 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 yapıyorum. Y eşittir. 24'ü 5'e böldüm. 4,8 çıktı. Şimdi arkadaşlar aynı hesabı ne yapacağım? Mavi ile yuvarlak için aldığım yere yapacağım. Burada oranım ne? Bakın x bölü 10 Eşittir 5 bölü 4. Hemen pıt pıt yapıyorum yani içler dışlar çarpımı. 50 burası 4x. İki tarafı da 4'e böldüğümde x eşittir 12,5 yapacak. 12,5 ile 4,8'i toplayınca da ne çıkacak? 12, 16, 16,8, 17,3 çıkacak. Demek ki 17,3'müş bu sorunun cevabı. Şimdi geldim ikinci etkinliğime. Biraz karışık gibi duruyor arkadaşlar soru ama okuyalım. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların yükseklikleri eşittir. Tabanları arasında bulunan ilişkiyle ilgili olarak şu bilgiler verilmiştir. S ile M benzer olup benzerlik oranları 1 bölü 2'dir. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuranın uzunluğu 4, şuranın uzunluğu 6. Benzerlik oranları 1 bölü 2 ise yani 2 katlık bir oran var demektir. Hemen ne yapıyorum? 2 ile çarpıyorum. O zaman şuranın uzunluğu ne olacak? 8. Şu yatayın uzunluğu ne olacak? 2 katı olacağı için 12. Devam. M ile de L arasında 2 bölü 5'lik bir oran varmış. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu M için yazıyorum. 8 bölü 12. Hatta ayrı ayrı yazayım. Kafamız karışmasın. Şöyle göstereyim size. Şuranın uzunluğu 8. Buranın uzunluğunu bilmediğim için x yazıyorum. 8'in x'i oranı 2 bölü 5'miş. Bu bunun 4 katı. Bu bunun 4 katı olacak. 5 kere 4 20. Demek ki aslında benim burada x dediğim şey 20'ymiş. O zaman aynı mantıkla bak burada 12 yazıyor. Benzerlik oranları da 2 bölü 5'miş. Buraya da y yazayım. Bu sefer ne olacak? 12'nin y'ye oranı 2 bölü 5 olacak. Bu bunun 6 katı. Bu bunun 6 katı olacak. O zaman buradaki y yerine ne yazıyorum? 30 yazıyorum. Soru ne soruyor? Buna göre M ile L kutularının taban çevre uzunluklarını nedir diye soruyor. Hemen bulalım. Taban çevresi için arkadaşlar aynı. Yani aşağıyı bulmuyorum, yukarıyı buluyorum. Hesaplaması kolay olsun diye. 8, 12 daha 20. Burada da 20, 20 olacak. O zaman buranın çevresi 40. Şurası 20. Burası da 20. Burası 30. Burası da 30. Hemen yazıyorum. 20, 30 daha 50. O zaman burası da 50 olur. 50, 50 daha da 100 yapar. Burayı 40 buldum. Burayı da 100 buldum. Toplayınca da ne çıkacak? 140 çıkacak. Üçüncü sorumun cevabı da 140 olmuş oldu. Bunu da çözeyim arkadaşlar. Normalde çözmeyi düşünmüyordum bunu. Çok böyle amşan bir örnek değil ama yapalım, sonra da bitirelim. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen şekilde ABC noktaları sırasıyla DEF noktalarıyla birleştirilerek hemen birleştiriyorum. A'yı D ile, B'yi E ile, C'yi de F ile. Şöyle indirdim. Tamam. Şimdi bana diyor ki bunları yaptıktan sonra diyor buna göre elde edilen üçgenlerin benzerlik oranlarını, benzer olanların benzerlik oranlarını bulun diyor. Tabi sen yine orayı görmüyorsun. Orayı görmediğin için de soruyu çözmen mümkün olmayacak. Hemen ben yine şöyle Karaladım orayı net bir şekilde görelim diye. Artık görüyorsun. Ben de hemen kalemin renklerini ayarladım. Şimdi şuranın uzunluğu 3, şuranın uzunluğu 3, şuranın uzunluğu 4, bunun uzunluğu 2, bunun uzunluğu 1'e 1, bunun uzunluğu 3'e 3, bunun uzunluğu 2'ye 1. Başka kaçırdığım var mı? Hayır, yok. Şimdi arkadaşlar üçgenlere numara vereyim. Tek tek isim yazmayayım. Bu 1 numaralı olsun. Bu 2 numaralı olsun. Bu 3 numaralı olsun. Bu 4 numaralı. Bu da 5 numaralı üçgenim olsun. Şunu unutmuşum. Şu da 6 numara olsun minnak olan. Şimdi hemen hesaplarımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar 1 numaralı kime eşittir ya da kime benzerdir diye baktığımda 1'in, 2'nin ve 3'ün birbirine eş olduğunu görüyorum. Hemen onları yazdım. Benzerlik diyor arkadaşlar. Bakalım bakın. Bu 1'e 1, bu da 3'e 3. Bu şu demek. 1 ile 6 birbirine benzer. 6 numaralı üçgenden 1 numaralı üçgene gitmek için 3 katını alıyorum. Hop bulmuş oluyorum. Şimdi bir de ne var? Bakın 1'e 2, 2'ye 4. Kısa kenar 1'miş, 2 olmuş, 2 katına çıkmış. Uzun kenar 2'ymiş, 2 katına çıkıp 4'e çıkmış. O zaman şunu da diyebilirim. 4 numaralı üçgenle 5 numaralı üçgenle birbirine benzerdir diyebilirim. Başka var mı diye bakıyorum. Çok da görmüyorum. Hem bu şekilde deyip bitiriyorum. Hemen ben şöyle ekranıma geldim. Artık beni gördün, tahtayı görmüyorsun. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yararlı oluyordur. Az kaldı LGS'ye biliyorsun. Hani son bir konu anlatım kaldı zaten. Dönüşüm geometrisi. Onu da anlattıktan sonra artık eşitsizlik, üçgenler, doğrusal denklemler, dönüşüm geometrisi son anlatacağım konudan. Geriye doğru karekökler, üslü ifadeler, çarpanlar, katlar, cebirsel ifadeler, olasılıklar, veri analizleri hepsinden böyle karışık çözüp tekrardan böyle bir LGS tekrarı yapmış olacağız. İnşallah faydasını görürsün. İnşallah istediğin yerlere kazanırsın. Son olarak da hayırlı Ramazanlar diyorum. Videoyu bitiriyorum. Kendine iyi bak. Bay bay, görüşürüz.